Merhaba sevgili dostlar. KUR'AN-I Kerim'i okurken dikkat edilecek hususlardan bahsedeceğiz bugün sizlere. Evet. Son derece saygılı bir şekilde abdestli olarak mümkünse kıble doğru oturarak KUR'AN-I Kerim okumalıyız. Okurken asla acele etmemeliyiz. Tecvid ve terfil ile usulüne uygun ve yavaş okumalıyız. Mümkünse içimizden gelerek ağlamaya çalışmalıyız. Rahmetle ilgili ayetleri okurken Allah'ın mağfiret ve lütfu için dua etmeliyiz. Azapla tehdit ayetleri geldiğinde de Allah'a sığınmalıyız. Çünkü ondan başka sığınak ve barınak asla ve asla yoktur. Gösteriş endişesi veya bir Müslümanı rahatsız etme ihtimali varsa alçak sesle yoksa yüksek sesle okumalıyız. Ve en güzeli olan güzel sesle okumalıyız. Yüceliğini düşünerek KUR'AN-I Kerim'in azametini kalbinde hissetmeliyiz. Yüceliği hissetmeli ve KUR'AN-I Kerim'i güzel okumalıyız sevgili dostlarım. Onun buyruğudur diyerek Allahu Teala'nın büyüklüğünü ve şanının yüceliğini gönlünde tam hissetmeliyiz. Sevgili dostlar, gönlü dünyevi vesvese ve kaygılardan temizlemeliyiz. Şeytanın vesveselerinden, kaygılarımızdan temizlenmeli ve saf bir şekilde kıbleye dönerek KUR'AN-I Kerim okumalıyız sevgili dostlar. Manasını düşünüp ondan tad alarak okumalıyız. Ne okuduğumuzu bilmeliyiz. Neyi idrak ettiğimizi bilmeliyiz. Kendini okuduğu ayetlere iyice vermeli, okuduğu rahmet ayeti ise kalp baştan başa huzur ve neşeyle dolmalı, azap ayeti ise korkudan titremelidir sevgili dostlar.
Kalbimiz titremeli, kendimizi baştan başa KUR'AN-I Kerim'e vermeliyiz sevgili dostlar. Çocuklarımızı küçüklükten alıştırmalıyız. Kur'an'ı okuyan o anda sanki Yüce Allah'ın kendisine bizzat hitabını duyuyormuş gibi bir hal içinde olmaya çalışmalıyız sevgili dostlar. KUR'AN-I Kerim'i okurken Yüce Allah'ın bize seslenişini duyarmış gibi kendimizi secdeye vererek, kendimizi secdeye kitleyerek KUR'AN-I Kerim okumalıyız. Yüce Allah lütuf ve keremi ile yüce kitabını edeple okumayı size de bize de nasip etsin inşallah. Bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Amin. Sevgili dostlar, sayfamız olan sırlı, nurlu, zırhlı ve faziletli dualar sayfamızı takip etmenizi istiyoruz. YouTube kanalımıza destek vermenizi istiyoruz. Bizleri böyle durumlarda desteklemenizi istiyoruz. Sizleri seviyoruz. Esen kalın sevgili dostlar.